Bize keser bu.
Bu Presto.
Boss'u iyi yakaladık ya şurada.
Değil mi?
Abi şurada biber var, dalmayın bence.
<laughs> Şunu alayım geliyorum abi. Boss'u kaçırmayayım diye durdum. Adamı da ayaküstü götürdünüz. Kim kesti lan onu? Buran abi kesmiş. Bir adama beş kişi fazla olmaz mıyız ya?
Bize ne?
Halil abi niye olduğun yerde spin attın? <laughs>
Öğrenecek de ondan.
Halil abi şekil yapıyor.
Şimdiki kullanmayacağım.
yirmi K yapıyor muyuz?
Bugün yaparız ya. <laughs> Yaparız deyip biraz sonra.
Oğlum gene adamı atamadım ya.
Tabi tabi yukarıda o şu an bizi görmezse
Atlayın abi.
yapamayız.
Bak kaçtı.
Erken davrandım ya. Kaçır onu kesemeyiz.
Spear atacağım ama spear attım. Atamadım. Spear de
Kesemeyiz.
Onu mu?
ona gitti. Atabilirsin.
Yok dalın hocam.
Aldım o zaman. Sen öyle dersen. Moba ölmesin de. Ekse yatmasın da pis pisine. <laughs> Oğlum burası sekiz kişi lan.
Bunlar bunlar kaç kişiler biliyor musun?
Kendinize gelin. Şu benim daldığım ezik.
I am Sky.
<laughs> Pardonlar.
Bizim Mehmet mi?
Olsun dal ya dal. sekiz versus şu an dört
Bizim Mehmet.
Ulan alamadım ya.
yapıyoruz. Alacağız, almalıyız, almalıyız.
Lan benim.
<laughs> O zaman A F K adam kesme keyfi. Bu herif neydi lan? Meş miydi bu?
Bırakmasın baba bana ne?
Niye?
Atamayacak.
Atamadı. Niye? Çünkü herif de yalnız A C falan var herhalde. Çok hasar yemedi.
Fazla
B S C'yi alacak o. Canı doldurdu. Gider hocam. Uğur abi dolduracağım mı adamı?
Devam et vurmaya.
<laughs> Uğur abi adamı doldurana kadar. <laughs> Saldım Kobra'yı. bin iki yüz elli yedi o adam ölür. Ramirez'e gir. Yok hocam gider gel geri dön.
Arkaya kesmeye çalıştığımız adam bize dalıyor.
Gel bakayım kanka. Tabi beş kişiye bir kişi niye gelsin? O sabaha kadar kaçar. Biz de sabaha kadar kovalarız. Ben soldan gidiyorum. Arkada adam var.
Vallahi onu doldurdum ama.
Devam et.
Prest var.
Onu doldurdum, doldurdum ama.
Pek değil.
Abi beni de helle doldursaydın.
Kime dalacağız bir karar verin.
Tamam tamam yolunuza devam edin ya o adama. Ben önüne gideyim diye.
Neredesin oğlum? Seni göremiyorum ki.
Adam terse gitmiş zaten.
Geldi mi?
<laughs> Hocam
Geldi.
Pres bizi dolduruyor.
dal preste. Uğur abi sen presti doldur. Gel okçu, okçuyu bırak gel.
Kaçtı, kaçmasa.
Kaçtı.
Biri bana vuruyor ama.
Ben şu okçuya bir mızrak da olsun da mızrak atayım.
Okçu.
Abi spin atıyorum, bana zıplayın.
Attım. sekiz yüz vuruyor. Hazırım.
Ben zıplayamıyorum ki.
Yemedi lan Ice'ı.
G G, G G.
Yeseydi. Spin'i olan bana zıplayıp spin etsin.
Diğer preste döndüm.
Ona doğru.
Diğer preste.
O press kaçar ya.
Açsın ya.
İsa uzağında mı ya? İsa'ya şey yapamadım.
O adamı heal'leyip durmaz.
Ben bunu oyalamak için şöyle etrafında
Sen devam et. Ben solundan gidiyorum. Biriniz de sağından gitsin.
<laughs> Ata Demirel'in aslan gibi. Oradan dönsene be diye.
Ben direkt ben direkt girişe koşuyorum. Direkt girişe gidiyorum.
Ya arkandayım kanka, haberin olsun.
Oğlum Ferdi, Ferdi'yi niye dolduramıyorum ya?
Yapış.
Ferdi mi?
O kadar kaçtıktan sonra bunu kaçırmayın artık. <laughs>
Oo.
Bura kalabalıklaştı.
Orkestrayı çağırmış. <laughs>
Bırak tut. Bırak dalın.
Kaç.
Çok iyi. Hocam heal al topukla. Taşın arkasına kadar heal. Uğur abi heal kaldır.
<laughs>
<laughs>
Yat.
Donatıyor muyuz? Tamam, dört kişi keseriz şimdi de.
Abi Malisi düştü. Aa, vur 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 vur.
Malis düştükten sonra da daha alamazsanız de. Solda B P var ama seker <laughs> itinayla sekerim diyor.
Yakala kes. Ben bilmem sekmese
Ya o
Gitti.
ne olur.
kaçar kaçar o kaçar toplama hocam.
Beni ilgilendirmez. Sekmez.
Tamam o zaman de devam abi, let's go.
Mehmet, Mehmet'e indirin Mehmet'e.
<laughs> Abi bir arada kalın.
Devam devam devam.
Bunlar yaklaşamaz bize bir aradayken.
Aynen.
Ne, arkada adam mı kaldı?
Çilibirci gibi dağıldılar zaten, baksana.
Bar, bar, gel, dön geri, hemen bana dön.
Presten ayrılma.
Hemen bana dön.
Döndüm döndüm abi.
Presten ayrılma.
Onlar kaçar.
Hemen parti, parti başkanına, parti başkanına hemen.
Ha ha o Bratu'yu indirdik mi işleri biter. Sağlam olan o.
Mızrağım dolarsa diyeceğim ama bir tane asasımız olaydı
Şu arkadaş.
Kovala ya.
yanlarına giderdik de.
Ortaya,
Biraz kırıldı vur.
Düştü.
ortaya attım.
Abi
İndir onu.
Ortaya attım. Bırakın.
mızrağı saldım ben ona. Kobrayı geçmiş olsun. Başka saldı ama olsun.
Ben görevi yanlış almışım ya.
Ne almışsın?
Geçti artık.
Doğrusunu al gel, bekliyoruz.
Ben görevi yanlış almışım. Bir ton atabilir miyiz? Özür dileyerek.
Tamam.
El, el
Doğrusunu al gel.
Attık abi tohum.
Adam
Malisi düştü.
Kaçma. Tohum atacak o herif.
Atamaz, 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 atamaz.
Atamaz atamaz. Attır, attırmayın. Attırmayın.
Attırtmayın diyecek. Sağda Liu vardı.
Tamam.
Kaçtı o herif ileri.
O bir daha şey yapmaz kolay kolay. Gelmez.
İyu, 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 iyu.
İyi önümüze gelmiş. Kaçıyor. Zıplayalım.
Siz ne yapıyorsunuz lan?
Kesmeyeceğimize dair.
<laughs>
Kesmeyeceğimize hiç problem değil.
Herif what the fuck diyecek en son.
O
Gördük abi, o az önce kaçtı, ayıktı. Ben mızrağı hazır tutuyorum. Verdim mızrağı.
Paraziti düştü. Malisi düştü.
Oha, bin iki yüz doksan yedi mızrakla.
Yiyin onu.
Geçmiş olsun.
Ye onu artık. Tamam gör Yiğido'yu. Dal dal direkt.
Buran abi zaten üfledi. Bize gerek kalmadı.
O
Hadi bakalım.
Olur olur olur.
Richard ayıkmazsa ona dal abi önce.
Dal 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 dal.
Richard gider. O gitti abi. Öbürü ayıktı kaçtı gene herhalde.
Kaçtı o.
Yok yok ya.
İn Hazer var ama.
Buluruz onu.
Baklavan rüyalar güzel kızım.
Buluruz buluruz.
Öbür yallah görüp ayıkır gider gibi gitti. Mızrağı saldım.
Yallah habibi.
Tutarsa on numara olur. Tutmadı hocam.
Uçabileceğiniz mi ona?
Çarı.
Hadi lan. Kaçtı. Tık, yuvarlak çizdiriyor. Arkaya döneyim mi diyeceğim de o başka yere gidecek kesin ben dönersem.
Dönme dönme dönme.
Yakaladım gelin diyorum. Sen kesecek diyorsun.
Tamam tamam geliyorum geliyorum.
Ben adamın içinden geçtim.
Mızrağım dolmadı be. Dolsaydı. Oho. <laughs> Eren abi önüne çıktı. Lan şuna biriniz ay satın Allah için tutsun ya.
Attım da denk gelmiş tutmadı.
<laughs> Herif bütün haritayı dolduracak. Hocam. Ice'im on bir saniyem var. Spinim doldu. Sek bana. Spinim varsa sen de bas.
Parazitli.
Yok, tipinim yok. Bak adamın birini sağda önüne.
Ulan bir tane <laughs> okçuyu yakalayamadık az önce de şimdi de. <laughs>
Hah, oradan dolaşın.
Aha.
Oradan dolaş, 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 dolaş. Hazır Lorena'ya atlıyoruz. Lorena'ya atlayamıyoruz uzakta.
Şu Ice'ı da bir salayım. Tut lan. Ha, duvara denk geldi. Hay ben böyle Ice'ın. <laughs> Hocam maymun etti bizi.
Ha, takıldı bunlar.
Bırakalım bunu biz bence.
Hemen e, Ricardo'ya dön.
Bırakalım hocam.
Gel buraya.
O başında abi ayıkır.
Hemen Ricardo'ya dön.
Onu artık kesmeyelim ya.
Gel o
Tamam.
O üç beş oldu ya, onu bırak.
bırak bırak gel.
Tamam. Tamam geri dön o zaman.
Yallah arkada abi de. Taşın içinde lan herif.
Evet.
Sizin üstünüze atlayacak.
Takıldım çıkamadım taşın içinden. Olmadı abi.
Bir şey vurduğu da, bir şey vurduğu
Yakalayamadık abi.
Partinin yarısı bir yerde, yarısı bir yerde şu an.
da yok.
Dağıldık evet, toplanın bir.
Abi ben arkadan dolandım da önüne
Arkanda Eren abi.
Bir şey vurduğu da yok. Niye V S'ye geldi ki bu salak?
V S'ye mi geldi? Kim geldi V S'ye lan abi?
Ha? Benimle kapışmaya kalktı.
Bırak ya gel. Eren abinin kapıya toplan gel. Pipo enerji.
Al artık onu.
Nasıl abi?
Al artık onu. Malisi düştü.
Buran abi de düştü. Adam
Nereye gitti o?
Oğlum nereye gitti o lan?
çektiler mi? Ne yaptılar adamı lan?
Abi siz <laughs> Undead King'de farm'a oturdunuz. Devam et.
Abi Akdemon'da da adamlar yok. Ha bunlar şeyden salmıştır ya.
Bunlar nereye gitmiş lan?
Global açılacak ya. Abi burası hiç hoş olmadı biliyor musun?
Alan atak kırma düştü.
Z'den oyna. Z'den oyna.
Hadi. Hadi artık.
Yalnız ekse yatarlarsa adamlar çok kötü olur adamlar için.
Ay hiç fark etmez ya. Canları cehenneme. Bana ne?
Farm atarken aha Arkdemon Z'ye geldi. Demek ki bitti hocam.
Artemon'u da kes.
Es abi biz.
O zaman ben ona bir mızrak atayım.
Malisi, Malisi paraziti düştü, öldür.
Ayıp lan. Ayıp. İnsan insana bunu yapmaz.